Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Çin'den kritik Türkiye kararı geldi. Değerli takipçilerimiz, Çin devinden Türkiye hamlesi geldi. Vivo fabrikayı büyütüyor. Dünyanın beşinci büyük akıllı telefon üreticisi konumundaki Vivo, Türkiye'nin kurduğu üretim fabrikasını büyütüyor. Yeni adımla beraber hem üretim adeti artacak hem de istihdam sayısı. Türkiye'de kurduğu fabrikayla Gebze'de üretime başlayan Çinli teknoloji devi Vivo, Türkiye'ye yatırıma devam ediyor. İlk etapta toplam yirmi milyon dolarlık yatırımla açılan ve beş milyon adet üretim kapasitesine sahip olan fabrikada markanın Y serisi akıllı telefonları üretiliyor, hem yurt içi pazara sunuluyor hem de ihraç ediliyor. Gebze Güzeller Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan fabrika, on iki bin metrekare büyüklüğünde olan fabrikada üretimi artırmak isteyen Vivo harekete geçti. Yeni akıllı telefon modeli Vivo V yirmi beş beş G Türkiye tanıtımında açıklamalarda bulunan Vivo Türkiye yatırımcısı Li Xiangou, küreselde yaşanan sorunları bir kriz değil, fırsat olarak değerlendirdiklerinin altını çizerek Türkiye yatırımlarımız uzun vadeli. Türkiye'nin potansiyeli çok yüksek. Dördüncü çeyreğe yeni üretim bandımızı devreye sokacağız. Artık daha fazla üretim üretmenin yanından istihdama da ek katkıda sağlayacağız. Aynı zamanda tedarik zincirine de yatırım yapmaya devam edeceğiz dedi. Türkiye pazarına sunulan yeni Vivo V yirmi beş beş G'nin tasarımı ve teknik özelliklerini ise pazarlama müdürü Selin Dayıoğlu Kıran aktardı. MediaTek Dimensity dokuz yongası yer alan telefonda yüz yirmi sekiz iki yüz elli altı gigabayt depolama alanı yer alıyor. sekiz ve on iki gigabayt RAM seçenekleri ile gelen Vivo V yirmi beş beş G'nin kamera özellikleri ön planda tutulmuş durumda. O I S destekli altmış dört megapiksellik ana kameraya ek olarak sekiz megabitlik ultra geniş açı ve iki megabitlik makro kamerasına ek elli megabitlik göz odaklama selfie kamerası da yer alıyor.